Annemden. Hı. Bu da kargısı. Sazı. Saz diyorlar ona. <laughs> Böyle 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 yapıyoruz. <laughs> Hı. Daha fazla. Böyle örüyorsun işte. Kızım yapmamın yaptı tabii. Katkı oldu tabii. Ne diyeyim ya? Ay kızım. Öyle öyle yapıyoruz işte. Bunlar yarıyorsun. Ondan sonrası kurtan şunu yapıyorsun. Ondan sonra şuralarını, şuralarını böyle devam ediyorsun. Ondan sonrası böyle bunları kıvırıyorsun. Ondan sonrası da böyle kulpunu yapıyorsun. Böyle yaptım. Değişik modeller bunlar işte. Ha, değişik değişik.
Çok güzel.
<laughs>